FPG Investment YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte MetaTrader 5 uygulamasını Android cihazlarımıza nasıl indirebiliriz, indirdikten sonra nasıl kurabiliriz ve kullanabiliriz, bunları birlikte inceleyeceğiz. Öncelikli olarak Android cihazımızdan Google Play Store'a giriş yapıyoruz. Google Play Store'da arama motoruna MetaTrader 5 yazıyoruz. MetaTrader 5 uygulamasını arattıktan sonra yükle deyip cihazımıza indiriyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra uygulamayı çalıştırıyoruz. Uygulamayı çalıştırdıktan sonra MetaQuotes zaten bizlere bir demo hesap tanımlamış oluyor. Biz bu videoda sizlerle birlikte live hesabımıza nasıl giriş yapabiliriz, buna bakacağız. Öncelikli olarak sağ üstte yer alan artı butonuna tıklayıp karşımıza çıkan arama motoruna FPG Investment yazıp aratıyoruz. Önümüze çıkan seçeneklerden FPG International Investment Limited şirketini işaretliyoruz. İlk olarak giriş kısmına var olan hesabımızın müşteri numarasını yazıyoruz. Şifre kısmına şifremizi yazıyoruz. Daha sonra sunucu kısmından FPG Demo'yu FPG Live'a çeviriyoruz. Eğer sizin gerçek bir hesabınız yoksa demo hesabınıza da giriş yapabilirsiniz. Demo hesap oluşturmayı bilmiyorsanız kartlardan çıkan videoya tıklayıp nasıl demo hesap oluşturabilirim videomuzu izleyebilirsiniz. Şifreyi kaydet seçeneğini işaretledikten sonra giriş butonuna tıklıyoruz. Var olan hesabımıza giriş yapmış bulunmaktayız. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra dilerseniz aşağıda yer alan menülere bir göz atalım. Sol altta yer alan kotasyon seçeneğine tıkladığımızda enstrümanları görebiliyoruz. Enstrümanların spread yani makas aralıklarını görebiliyor. Aynı zamanda düşük ve yüksek yani 24 saat içerisindeki en düşük seviyesini ve en yüksek seviyesini görebiliyoruz. Kotasyon ekranında var olmayan bir enstrümanı ekranımıza eklemek istediğimizde sağ üstte yer alan artı butonuna tıklayıp karşımıza çıkan dosyalardan herhangi birinin içerisine giriyoruz. Bir örnekle açıklamak gerekirse Euro Kanada doları enstrümanını kotasyon ekranına eklemek için bir kere üzerine tıklamamız yeterli olacaktır. Enstrümanın üzerine tıkladığımızda mevcut ekrandan kayboluyor ve kotasyon ekranımızın en alt sayfasına yerleşmiş oluyor. Peki kotasyon ekranında var olan bir enstrümanı kaldırmak istediğimizde ne yapmamız gerekiyor? Sağ üstte yer alan kalem butonuna tıkladığımızda mevcut enstrümanların yerini değiştirebiliyor ya da sağ üstte yer alan çöp kutusu işaretine tıklayıp seçmiş olduğumuz enstrümanlardan herhangi birisini ya da seçtiğimiz veya seçeceğimiz enstrümanları kotasyon ekranından kaldırabiliriz. Örnekle pound dolar enstrümanını kotasyon ekranından kaldırmak istediğimizde işaretleyip sağ üstte yer alan çöp kutusu işaretine bir kere tıklamamız yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi enstrüman ekranımızdan kalkmış olacak ve geri butonuna bastığımızda kotasyon ekranımızın ana sayfasından kalkmış olduğunu göreceksiniz.
Kotasyon ekranında var olan bir enstrüman üzerinde işlem açmak istediğimizde üzerine bir kere tıklayıp yeni emir seçeneğini işaretliyoruz. Karşımıza açılan ekranda hacim yani lot, stop loss yani zarar durdur, take profit yani kar al gibi seviyeleri belirliyor olabileceğiz. Eğer açacağımız işlemin yönü sell yani satış yönünde ise stop loss seviyesi mevcut fiyatın üstünde yer almak zorundadır. Kar al seviyesi de mevcut fiyatın aşağısında yer almak zorundadır. İşlem tam tersi buy yani alış yönünde ise zarar durdur seviyesi mevcut fiyatın altında olmak zorundadır. Take profit seviyesi de mevcut fiyatın üzerinde olmak zorundadır. Rakamları örneklendirerek devam edelim. Zarar durdur ve kar al seviyelerini belirledikten sonra alış yani buy yönünde işlem açabilmek için sağ alttaki yer alan Buy Market'ın seçeneğine tıklamamız gerekmektedir. Pozisyona Buy Market'ın seçeneğine tıklayarak devam ediyoruz. İşlemimiz tamamlandı. Bir pozisyona girdikten sonra sistem bizi otomatik olarak sağ altta 3. sırada yer alan işlem sekmesine aktarıyor. Burada açık pozisyonumuzu görebiliyoruz. Bu ekran açık işlemlerimizin dışında bizlere bakiye, varlık, teminat, serbest teminat ve teminat seviyesini yüzdelik olarak da göstermektedir. Var olan işlemimizi daha önce belirlemiş olduğumuz zarar durdur ya da kar al seviyelerine gelmeden kapatmak istediğimizde üzerine basılı tutuyoruz. Pozisyonu kapat, pozisyonu düzenle, yeni emir ve grafik seçeneklerinden pozisyonu kapata tıklayıp devam ediyoruz. En altta yer alan şu anda pozisyon zararda olduğu için zararla kapat eksi 19 dolar şeklinde yazıyor. Buna bir kere tıklamamız pozisyonu kapatmak için yeterli olacaktır. Seçeneğe tıkladığımızda emir hızlı bir şekilde işlemi alıp tamamlanmış oluyor. Kapatmış olduğumuz işlemi nereden görebiliriz? Şimdi bir de ona göz atalım. Aşağıda yer alan seçeneklerden sol alttan dördüncü olan tarihçiyi seçip ekrana geçiş yapıyoruz. Daha önce kapatmış olduğumuz işlemleri burada görebiliyoruz. Sağ üstte yer alan takvim işaretine tıkladığımızda bugün, son hafta, son ay, son 3 ay veyahut da özel dönemi seçip istediğimiz tarih aralıklarını belirleyebiliyoruz. Biz son 3 aya tıklayıp genel olarak son 3 aydaki raporumuzu görebiliriz. Son 3 aya tıkladığımızda daha önce vermiş olduğumuz örnek işlemlerle birlikte son 3 ay geçmişini rahatlıkla görebiliyoruz. Son olarak sizlerle birlikte grafikler sekmesine de bir göz atalım. Sol alttan ikinci sırada olan grafikler sekmesinin üzerine tıklayıp sayfaya geçiş yapalım. Grafikler sekmesinde önümüzde Avustralya doları, Amerikan doları grafiğini görüyoruz. Farklı bir enstrümanı görmek istediğimizde ortada yer alan dolar sembolüne tıklıyoruz. Sembole tıkladıktan sonra hangi enstrümanın grafiğini görmek istiyorsak onu seçiyoruz. Örneğin Amerikan doları Japon yeni grafiğini görmek istediğimizde üzerine bir kere tıklamamız yeterli olacaktır.
Grafiğimize indikatör eklemek istediğimizde ekranda görmüş olduğunuz sembole tıklıyoruz. Sembole tıkladıktan sonra önümüze açılan indikatörlerden eklemek istediğimizin üzerine tıklamamız yeterli olacaktır. Örneğin Bollinger Band seçeneğine tıkladıktan sonra sağ üstte yer alan tamamı işaretleyip indikatörümüzü grafiğimize eklemiş oluyoruz. Grafiğini gördüğümüz enstrüman üzerinde işlem açmak istediğimizde sağ üstte yer alan sembole tıklamamız yeterli olacaktır. Sembole tıkladığımızda bizleri daha önce anlattığımız ekrana yönlendiriyor. Bu videoda sizlerle birlikte MetaTrader 5 uygulamasını Android cihazlarımızda nasıl kullanabiliriz basit bir dille anlattık. Videoların devamı için FPG Investment YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.